Kahven geldi sen yokken ama istersen soğuduysa yeniden yaparız.
Ay yok canım, hiç gerek yok. İçerim ben.
Gel abla gel, biz de kahve içiyorduk. İster misin, sana da yapalım mı?
İstemez kızım, sağ ol. Ee Esin, seninle de pek konuşamadık.
Konuşalım Seher ablacığım.
Harika görünmüyor mu?
Altı üstü bir iki saat ayrı kaldım denizden. Ne ara bu kadar özledin?
İnsan en yakın dostunu özlemez mi hiç?
Dost mu?
Evet. Hem dost hem de sırdaş.
O nasıl oluyor?
Ben ne zaman canım sıkılsa gelir bütün sırrımı denize dökerim. O kadar rahatlatır ki beni. Tüy gibi.
Sırrını denize dökersin.
Böyle deyince biraz <laughs> tuhaf oldu tabii ama... İnan bana insanı gerçekten çok rahatlatıyor.
Göstersene nasıl yaptığını.
Şimdi mi?
Hı hı.
Tamam. Seyret o zaman. Hayallerim gerçek olacak. Sabırsızlık etmemeliyim. Annemi de ihmal etmemeliyim. Beni çok seviyor.
<laughs> Güzel.
Oradan öyle durup gülmesi kolay tabii. Hadi bakalım sıra sende.
Sıra falan yok.
Bal gibi de var. Sen de dökeceksin sırrını denize.
Durup dururken nereden çıktı bu?
Evet ama gerçekten çok kolay. Şimdi çıkıp içinden ilk geçeni haykıracaksın.
İlk şeyi.
Evet. Tam şu an aklından geçen ilk şeyi bağıracaksın.
İlk şeyi.
Evet. Şu an aklından ne geçiyorsa.
Ben aşka inanıyorum.